Aa, tutturamadım. Niye? Şu yanlış. Da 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 da. Heh, sonunda. Dörttür Ömer. Abi çok beğendim oyunu. Space'e basalım sonra iki. Çok gerçekçi. Aydaki ilk astronot. Aa, Amerika yerine şey gösteriyor.
With Jack deep underground, it was easy.
Jack yerin dibindeyken kolaydı. Devam edelim. Bir video verecek şimdi. Kısa bir parça. Ya şu videoların bir tık daha uzun alamazlar mıydı? Hani şurayı tam net görebilseydim yani, böyle bir saniye daha uzun olsaydı video ne olurdu? Neyse. Aşağı atla.
Avanti.
İçeri gireceğiz diyor.
Hey, prego.
Kapıyı çalsaydım. Hoş geldin, bir şey ister misin ya da kahve?
Can I offer you some biscotti?
What's cafe?
An interesting concoction brought to me by a Turk merchant.
Kahve de ne? Bir tüccardan aldığım ilginç bir karışım, buyur bir dene. Shift'e bas. Zor yetiştim. Merlin geri geldi. Demek ki gitmiş. Kimler yayında nokta atın.
A little bitter, if you ask me.
Buradayım deyin.
It just seems lacking somehow.
Acı sanki bir şey eksik gibi, bilmiyorum. Hiç şeker eklemeyi düşündünüz mü ya da süt?
I don't know. Have you considered adding sugar, maybe? Or latte?
I suppose it's something of an acquired taste.
Bence tadına alışmakla alakalı.
Enough about that.
Bu kadar sohbet yeter.
Now where were we?
Nerede kalmıştık?
Our failure at the Palazzo cost us dearly.
Pazzo'daki yenilgi bize pahalıya mal oldu.
It will take time to recover.
Toplamak zaman alacak.
No doubt Emilio will use this pause to strengthen and continue his oppression of the district.
Savunmasını güçlendirmek için kullanacaktır. Ve bu semtte zulmedilmeye devam edecek. Bizden biri olmayabilirsin ama biliyorsun ki amaçlarımız aynı.
You may not share our motive, but I know you share our goal.
Why not gather your forces and try again?
Neden kuvvetlerimizi toplayıp yeniden denemiyoruz?
To act in haste will only bring more losses.
Acele işten hayır gelmez.
No.
Hayır, toplanmalı ve plan yapmalıyız.
We must resupply and draw new plans.
Can ill afford to sit around and wait.
Elim kolum bağlı oturamam.
Nor would I want you to.
İşte bu yüzden yardımını istiyorum. Bizimle beraber çalış.
Work already my men begin to mend today's wounds.
Adamlarım zaten günün hasarını onarmaya başladı.
Seek them out.
Onları ara.
They'll put you to work.
Sana görevler verecekler adamlarıma ne kadar çabuk yardım edersen o kadar çabuk
The sooner you aid them, the
Do
saldırırız.
sooner we can strike.
bene, messer.
Tamamdır efendim, kabul ediyorum.
It is the right decision.
Doğru karar verdin. Abi bazı deberaller seni izlemediği için çok şanssız. Hiç sorma ya. Hepsinin şu kapıdan geri girelim.
Süt limonu yazmış.
Ah, Ezio.
Ezio, dönmeni umuyordum.
I was hoping you might return.
Senden bir konuda tavsiye istiyorum.
I want your advice on something.
Tabii ki canını sıkan şey neyse söyle.
Tell me what troubles you.
Emilio bazı adamlarımı bana düşman etti.
Emilio has turned some of my own men against me.
Rüşvete şantajla mı?
Yes, and we cannot strike until the traitors are dealt with.
Evet ve hainlerin icabına bakılmadan saldıramayız.
They're still somewhere in this district, keeping tabs on us and reporting back to Emilio.
Hala bu semtte bir yerdeler, bizi şey yapıyorlar. Emilio'ya artık yapamayacaklar. Eli temiz, hain ısıları tespit ve öldür. Birkaç şeyi kaçırdım azıcık. Azıcık ama bir şey olmaz ondan. Şimdi şu gördüğünüz şeyleri yırtalım. Yırtmazsam şey olacak. Yakalanacağız. Tamamen silene kadar gitmeyecek. Hazır gelmişken tabii ki de şuradan da bakalım. Önce tamir edelim zırhları, sağlam kalsınlar. Sonra yenilerini alalım. Bunu da al, bunu da al. Silahlara gel. Gürz sevmem, ilk gürzü al. Kılıç geldi, kılıcı al. Saptırması full olan kılıca geçeceğim böyle giderse. En önemlisi saptırma abi. Bana göre. Saptırınca öldürüyorsan tamam. Hadi gidelim.
I've distilled an elixir of lead and pomegranate.
Korktum lan şey denk gelince.
Ideal for the liver.
Ben burayı hatırlıyorum. Şu gemilerden bir tanesinde. Hatta şu tepedeymiş, gördüm şimdi. Bak şimdi. Bir kere aşağı in. Hızlandır oyunu. Seni şöyle bir aşağı alalım abisi.
Why are you up here? Leave! There! On him!
Tamam. Diğeri zaten diğer tarafta kaldığı için görmedi bile. Hadi gidelim. Tüh be, gene mesaj gelmemiş. Kafamı çevirdim ama boşuna çevirdim. Tava basalım. Yakında kim varmış? En yakında burası varmış. Selam. Sıraç aleykümselam. Teşekkürler mesaj attığın için. Sağ ol. Mesaj gördüm bu sefer. İnşallah eğlenip daha çok mesaj atarsın. Tabii sen eğlenince ben de eğlenmiş olacağım. Bizde lan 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 okçu varmış, bizi görüyormuş. Biz konuşurken. Aa, karşı tepede. Buradan oraya kadar zıplayamam ama. Heh, tamam, gerek kalmadı. Adamlara turşu vererek yok et. Sana vereceğim. Pardon abi, özür dilerim. Diğer oyun ne zaman abi? Hangi oyun? Diğer oyun ne zaman? Hangi oyun lan?
Adam üstüme atlamış, neyse. Abi ben takip edeceğim. Kapım açık. Allah takip edeceğim diyenlere hayır demiyorum ben. Buradaki adamlar tek şeyde ölmüyorlar. Teşekkürler Sıraç. Dediğim gibi takip edeceğim diyenlere hayır demiyorum. Eyvah. Biz 8 bar can gitti yani. Lan kadına sarıldım. Neyse inşallah ailesi burada değildir. Bir de onlardan kaçmakla uğraşmak var. Şaka şaka. Şunlara bir omuz at. Şimdi burada bir yerde şöyle altın sarısı gözüken adam var şu karşımızdaki gibi. Bu lan bu hainlermiş. Şimdi 3'tekini al. Vur bakayım nasıl vuruyorsun. Aferin. Sen de gel bakayım. Oo, bir daha yap. Havalı hareket yapıyorsun ha. Heh, tamam. Elma gelmiyor artık. Amasya elmasıymış. Bilmiyorum ki kim bilir hangi oyuna geçeceğim. Şu an bilgisayarımda başka oyun. FarCry 6 yok. Onu geç. Lan ne yaptım? Abi takip ettim. Aşağıda yazını gördüm. Yazını görünce de teşekkür ettim. Hangi oyuna geçerim bundan sonra bilmiyorum açıkçası. Assassin's Creed'den devam edebilirim ya. Brotherhood, Revelation 3. Var mı öneri? FarCry 6 kaldı şu an. O aklımda var. FarCry 3'ü tekrar oynayacağız. 4'ü tekrar oynayacağız. 3'ü değil. Şu adama para verek de. Abi Brawl Stars oyna. Onu nadir gireceğim. Daha girmek nasip olmadı ama nadir gireceğim. Bir 10 yılda bir falan girerim herhalde. Korku falan çeksek iyi olur. Kanka aşağıya mesaj gelse Outlast'a gireceğim ya. Outlast'ta gözüm var şu an. Ama aşağıya mesaj gelmiyor. Tek başıma oynamış gibi olacağım.
Ben trovato, Ugo.
Seni görmek güzel.
You and Rosa managed to escape from Seta, but the others were not so lucky.
Sen ve Rosa Seta'dan kaçmayı başardınız ama diğerleri o kadar şanslı yakalandı ve şimdi idam
Emilio's
You know where they're being held?
bekliyor. Nerede tutukluklarını biliyor musun?
captured them and now I know they're still in the district, but beyond that,
Hala sen de olduklarını biliyorum ama bunun dışında hayır. Bunun dışında hayır.
you'll have to look for them.
I'll have your brothers back here in no time.
Onları araman lazım. Kardeşlerini bir an önce buraya getireceğim. Yalan yanlış çarpık çırpık okudum. Hırsızları Emilio'dan kurtar. Şimdi en önce en soldakinden başlayalım. Eyvah. Aha ölmedik. Kılıçla vurdum lan adama yanlışla. Neyse. Uyarı yasak bölge.
Your
Küçük çuçu yapıyor bir de şöyle. Of of mükemmel olur. Ben vallahi izlerim izlerim. Şimdi gireyim istiyorsan. Bu adamları şimdi gidiş noktasına kadar yardım edeceğiz.
Bunlar arkasını dönmeden hemen bıçaklayalım. Çünkü burası yasak bölge. Hadi gidelim. Koş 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 koş.
I've great metal work here.
Adamları yukarıya mı götüreceğiz? Neyse götürelim. Ha yaş. Ne zaman istersen gir abim. Şansına sabaha denk gelir ha. Da bunlar yukarı çıkmıyor.
Let's go.
Hadi gidelim. Kayıt noktasına ulaşıldı.